Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi iki Şubat Pazartesi. Avustralya'da aşı uygulaması başladı. Avustralya'nın koronavirüs aşı programının ilk aşaması tam ölçekli olarak bugün başlıyor. bir virgül dört milyon doz Pfizer aşısı birkaç hafta içerisinde salgında en öndekilere ve yaşlı bakım sakinlerine uygulanacak. Sağlık Bakanı bu hafta altmış bin aşının yapılacağını açıkladı. New South Wales'te üç haftada on iki bin öndeki çalışan aşılanacak, her gün bin yüz kişinin aşılanması hedefleniyor. Victoria'da hükümetten yeni bir kurtarma paketi duyurusu daha geldi. Geçen hafta uygulanan ani kısa tecritten olumsuz etkilenen işletmelere destek amaçlı yüz kırk üç milyon dolarlık bir hükümet yardım paketi duyuruldu. Victorialılara seyahat kuponları dağıtılacak, işletmelere üç biner dolar ödeme yapılacak. Endüstri Destek ve Toparlanma Bakanı Martin Pakula, organizasyonlar, sanat, barınma, turizm ve ağırlama sektörlerinin yanı sıra bazı perakendecilerin destekten faydalanacağını açıkladı. Programla bağımsız ticaret yapanlar dahil toplam elli bin işletme desteklenecek. Parlamentodaki cinsel saldırı iddialarının ardından Başbakan harici bir şikayet kurumunun kurulmasını destekliyor. Başbakan Scott Morrison, parlamentoda kadınlarla ilgili kültürün geliştirilmek zorunda olduğunu ve kurbanların kariyerlerine zarar vermeden istismarları açıklayabileceklerini bilmeleri gerektiğini belirtti. Eski Liberal Partili çalışan Brittany Higgins'ın iki bin on dokuzda parlamentonun bakanlık bölümünde tecavüze uğradığını açıklamasının ardından federal politikadaki iş yeri kültürüyle ilgili dört ayrı soruşturma başlatıldı. Higgins olayla ilgili soruşturmanın yeniden başlatılması için polise resmi başvuru yapacak. Her eve gıda çöp kutusu konulması girişimi yeniden başlatılıyor. Ülke genelinde daha fazla eve gıda çöp kutusu sağlanması girişimine yeniden hız verildi. Avustralya'da hanelerde her yıl üç virgül bir milyon ton yenilebilir durumda gıda israf ediliyor ve çöp kutularının yarısı her hafta gıda artıklarıyla doluyor. Federal Çevre Bakanı Sussan Ley'in yerel seçim bölgesi olan Albury'de yıllardır kompost çöp kutuları uygulamada, fakat bakan programın ulusal ölçekte yayılmasını istiyor. Yurt dışından getirilen telefonların kayıt süresi üç yüz altmış beş güne çıkarıldı. Türkiye'ye yurt dışından yolcu beraberinde getirilen mobil iletişim cihazlarının kayıt altına alınmaları için başvuru süresi yeni tip koronavirüs salgını dolayısıyla yüz yirmi günden üç yüz altmış beş güne çıkarıldı. Facebook, Myanmar ordusuna ait sayfayı sildi.
Facebook, askeri darbeyle Myanmar'daki sivil yönetime el koyan Myanmar ordusuna ait resmi bilgi paylaşımı sayfasını kaldırdı. Facebook'tan yapılan açıklamaya göre şiddeti kışkırtarak sitenin topluluk standardını defaatle ihlal ettiği gerekçesiyle Myanmar ordusuna ait Tatmadaw Doğru Haber Bilgilendirme Ekibi isimli sayfa silindi. BioNTech C E O'su Şahin'den aşı fiyatı açıklaması. BioNTech'in C E O'su Doktor Uğur Şahin, Pfizer'la birlikte üretilen koronavirüs aşısının Avrupa Birliği ülkelerine yüksek fiyattan satıldığı iddialarını reddetti. Deutsche Welle Türkçe'nin aktardığına göre Şahin, sipariş miktarına göre fiyatlar on beş euro ile otuz euro arasında değişiyordu dedi. yirmi iki Temmuz'da Amerika ile yeni parametreler doğrultusunda bir anlaşma yapıldığını ve aşı için on dokuz virgül elli dolarlık bir fiyat belirlendiğini ifade eden Şahin, bu fiyat modeli tüm sanayi ülkelerine teklif edildi diye konuştu. Pakistan Cumhurbaşkanı'ndan Fransa'ya ayrımcı tutumu bırakma çağrısı. Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi, ayrılıkçı yasa tasarısının gündemde olduğu Fransa'ya ayrımcı tutumları bırakması çağrısı yaptı. Alvi, ifade ve inanç özgürlüğü adı altında Hazreti Muhammed'e hakaret etmenin tüm İslam ümmetine saldırı sayıldığını vurguladı. Avustralya Açık'ın şampiyonu Novak Djokovic oldu. Avustralya Açık Tenis Turnuvası tek erkekler finalinde Daniil Medvedev'i üç sıfır yenen Novak Djokovic şampiyonluğu göğüsleyen isim oldu. Korttan yedi beş, altı iki ve altı ikilik setlerle ayrılan Novak Djokovic, dokuzuncu kez çıktığı Avustralya Açık finalinden bir kez daha kupayla ayrılmayı başardı. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş dokuz Amerikan sentinden beş lira kırk sekiz kuruştan ve altmış beş euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi sekiz, Sydney yirmi yedi, Melbourne yirmi, Adelaide yirmi üç, Brisbane otuz dört, Perth otuz dokuz, Darwin otuz bir, Hobart yirmi derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan takip etmeyi unutmayın.